Evet arkadaşlar, otuz ikinci Bilim Olimpiyatları iki bin yirmi dört birinci aşama sınavı, e, lise matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bugün beş ve sekiz arasındaki, pardon dört ve sekiz arasındaki soruları çözmeye başlayalım. Dördüncü soru ne diyor? Açıkçası bu soruyu çözerken biraz zorlandım. Hem anlatmayı nasıl becereceğimi hem de e, ilk başta ben de e, zor buldum soruyu. yüz öğrencinin katıldığı bir yaz okulunda en fazla dört arkadaşı olan öğrencilere utangaç diyelim diyor. Her öğrencinin en az dört tane utangaç arkadaşı varsa utangaç öğrenci sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi utangaçların kümesini A bir, A iki, nokta nokta A N ile gösteririm. Yani n tane utangaç grup olsun. Kişi olsun. Şimdi buradan herhangi bir A bir alalım. Bu utangaç arkadaş. Bunun en az, e pardon, en fazla dört arkadaşı olacak. Yani sıfır, bir, iki, üç olabilir. Fakat diyor ki her öğrencinin en az da diyor dört tane utangaç arkadaşı var. O zaman A birin tam tamına dört tane utangaç arkadaşı olacak. Onlar da A iki, A üç, A dört, A beş olsun. Şimdi gelelim A ikiye. Yani buradan A ikiye aldım. Şimdi zaten A iki ile A bir arkadaş olduğu için A ikinin arkadaşlarının kümesini yazıyorum. A bir, diğerleri de A üç, A dört, A beş olsun. Şimdi gelelim A üçe. A üç ile A iki arkadaş olduğu için mecburen A ikiyi alacağım. Daha sonra A bir, A dört, A beş diğerleri olsun. A dördü aldığımda A dört ile A üç arkadaş olduğu için hemen A üçü tekrar aldım. A iki, A bir, A beş oldu. A beşi aldım. Merak etmeyin, biraz sonra bitecek. A bir, A iki, A üç, A dört oldu. Şimdi A altıyı alırsam bunlardan herhangi biriyle arkadaş olamayacak. Neden?
Çünkü e, şurada olduğunu varsayalım. Yani bunlardan hiçbirine koyamam. Çünkü A bir, A, bunların utangaçların en fazla zaten dört tane arkadaşı vardı. O zaman A altı bunların içerisinde değil. O halde bunun utangaç arkadaşları A yedi, A sekiz, A dokuz, A on olsun. Şimdi böyle devam edersek bir yerde bitecek değil mi bu? Yani en son A n'e geldiğimde bunun arkadaşlarını yazdığımda A n eksi bir, A n eksi iki, zaten A n'de bitmişti. Bunlardan daha az olması lazım. A n eksi üç, A n eksi dört de bitsin. Tamam, bitti. Şu anda bitti. Şimdi diyelim ki utangaç olmayanların kümesi B olsun. Yani B bir, B iki, B K tane utangaç olmayan. Yani bunların arkadaş sayısı en az beşten, beş ve beşten büyük. Ama burada bir şey daha söylüyor bakın. Her öğrencinin en az dört tane utangaç arkadaşı var. Yani örneğin B biri aldığımda bu A N kümesinin en az dört tanesiyle bu arkadaş. Ama bu B bir hiçbirinde yok. Değil mi? E o zaman zaten olamazdı. O zaman bu A i'ler utangaç olamazdı. Dolayısıyla hiç böyle B kümesinin hiçbir eleman, yani utangaç olmayan hiçbir eleman bulamayız. Dolayısıyla B boş küme. Bu da bize şunu söylüyor. Bu yüz öğrencinin her biri de utangaçtır. Böyle bir dağılım utangaç öğrenci sayısının alabileceği kaç farklı değer? yüz tane öğrenci de utangaç. Dolayısıyla böyle bir durum sayısı sadece bir tane gerçekleşir. Yanıt Adana. İç teğet çemberinin merkezi I olan beşinci soruya geldik. A B C üçgeninde I B C üçgeninin çevrel çemberine I noktasında teğet doğrunun A B ve A C kenarlarıyla kesişimleri sırasıyla M ve N diyelim. B C iki yüz yirmi beş, B M altmış dört ve C N seksen bir ise I B artı I C kaçtır diyor. Hemen bir tane üçgen çizelim. Şu ortada bir yerde tabii ki inner point olduğu için, yani iç açıortayların kesim noktası olduğu için içeride kesişecektir mecburen. Dolayısıyla şu B ile I'yı, C ile I'yı birleştirelim. Şurada bir tane teğet doğru varmış.
Neye teğet? Bunun çevrel çemberine. Yani bir başka deyişle şuradan bir tane çember geçiyor şöyle. Ve bu çembere burası teğet. Bir kere bu açı alfa, bu açı alfa, I açı ortay olduğu için. Bu beta, bu da beta, bu da iç açı ortay olduğu için. Şurası M, burası N, A, B ve C. B C iki yüz yirmi beş diyor. B M'ye altmış dört diyor. Buraya da seksen bir. Demek ki tam karesel bir şeyler gelecek. Şimdi teğet kiriş açıdan dolayı bu alfa ise bu açının da alfa olduğunu, yine bu açının beta olduğunu, şu açıya ben teta dersem bu açının teta ve bu açının da teta olduğunu anlıyoruz. Şimdi iki tane benzerlik var. Biri bu iki üçgen benzer. Bir de şu iki üçgen benzer. Buralardan şu uzunluğa x, bu uzunluğa y dersek teta'nın karşısındaki y'nin teta'nın karşısındaki iki yüz yirmi beş oranı, alfanın karşısındaki seksen birin alfanın karşısındaki y oranı eşit olacaktır. Dolayısıyla y dokuz çarpı on beşten yüz otuz beş gelir. Benzer şekilde burada da artık x karenin altmış dört çarpı iki yüz yirmi beş, yani x'in sekiz çarpı on beş yüz yirmi olduğunu anlıyoruz. Bizden x ile y'nin toplamını istiyor. Bu da iki yüz elli beş. Halbuki şıklarda A, B, C, D, D yok. Demek ki yanıtımız Edirne. Hiçbiri doğru yanıt. Altıncı soruyla devam ediyoruz. N bir pozitif tam sayı, A, B, C, D pozitif tek tam sayılar olmak üzere A kare, B kare, C kare, D kare on bir çarpı dört üzeri n eşitliğini sağlayan kaç tane A, B, C, D, n beşlisi vardır? Arkadaşlar özellikle böyle karesel ifadeler gördüğünüzde bir bölme e, da pardon <clears throat> bir Diophant denklem dediğimiz tam sayı çözümlerini istiyor çünkü n pozitif bir tam sayı. E, bu tür sorularda ilk önce modüler aritmetiği kullanabilir miyim diye e, aklınıza gelsin. Şimdi neden böyle söylüyorum? Çünkü <clears throat> karesel mesela bir sayının üç ile böldüğünüzde kalan ya sıfır ya bir ya ikidir. Ama karelerini aldığınızda, yani a kare, b kare, c kare, d kare aldığınızda veya sıfırın karesi sıfır, birin karesi bir, ikinin karesi dört aldığınız zaman yine sıfıra denk. Yani bir sayının karesi mod üçte ya bir oluyor ya sıfır oluyor. Bu size kolaylıklar sağlıyor. Mesela mod dörtte bakalım.
Ya sıfır ya bir. ikinin karesi dört olduğu için sıfır. üçün karesi dokuz olduğu için yine bir geliyor. Yani bir sayıyı siz dörde böldüğünüzde, bir sayının karesini dörde böldüğünüzde ya sıfır kalanını veriyor ya da bir kalanını veriyor. Şimdi bizim sayılarımız pozitif tek tam sayılar. Dolayısıyla şu n iki olsaydı, hatta iki ve ikiden daha büyük olsaydı, o zaman burası sekiz ile tam bölünürdü. O zaman mod sekizde işlem yapalım. Peki mod sekizde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dediğimizde karelerini alalım. Bakın sıfır, birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, mod sekizde yine bire denk. dördün karesi on altı, sıfıra denk. beşin karesi yirmi dört yine bire denk. otuz altı sekize bölündüğünde dört kalanını veriyor. yedinin karesi kırk dokuz yine bir kalanını. Yani bir sayının karesi sekize bölündüğünde ya sıfır ya bir ya da dört kalanını vermekte. Peki bunlar tek tam sayı diyor. O zaman sıfır ve dört olamaz. Yani bu A sayısı da B sayısı da, yani A karede, B karede, C karede hep mod sekizde bire eşit olacak. Peki bir koyduğumuzda buraya bir artı bir artı bir artı birden denk dört olduğunu anlıyoruz. Oysa burası n büyük eşit iki idi. Yani burası sekize tam bölünüyordu. Bu çelişki. Demek ki n büyük eşit iki olamaz. Buradan n'imiz kesinlikle bir olmalı. Bu durumda a kare artı b kare artı c kare artı d kare kırk dört olmalıdır. Peki gelelim C, D, A, B'den herhangi biri, herhangi ikisi beş olamaz. Neden? Çünkü yirmi beş, yirmi beş, elli, kırk dördü aşacak. Demek ki bu sayılardan hiçbiri, ikisi aynı anda beş ve beşten büyük olamıyor. Yani bu sayılardan bir tanesini ancak beş alabilirim. Tabii ki e, tek sayılar olduğuna göre buraya yazacağım sayılar bir, üç, beşten birileri olacak mecburen. İki tane beşin olamadığını anladık. Bir tane beş olsun dedik. Bir tane mesela D beş olsun. O zaman A kare artı B kare artı C kare kırk dört eksi yirmi beşten on dokuz gelecektir.
Şimdi elimizde beşi de kullanamayacağımıza göre bir, üç, üç var. E buradan da artık rahatlıkla bu eşitliğin sağlandığını görüyoruz. Yani bir, üç, üç, beş ve en son n'imiz de birdi. Bu sabit zaten. N'i başka türlü seçemiyoruz. Ama bu A, B, C, D'nin farklı sıralanışların her birini alabilirim. Yani şunun her türlü sıralanışı benim için bir çözüm olacaktır. O halde burada da tekrarlı sıralanıştan dört faktöriyel bölü iki faktöriyel yani yirmi dört bölü ikiden on iki bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan. Geldik yedinci sorumuza. X ve Y pozitif gerçel sayıları x kare artı xy eşit bir şartını sağlıyorsa altmış bir x artı yirmi beş y en az kaç olabilir? Ee, basit bir A G O sorusu. İki yolla çözeceğim. Bunlardan birinci yol, x parantezini aldık. X artı y eşittir bir. Yani x artı y'miz bir bölü x'miş. Şimdi burayı bu x artı y'ye benzetmek için şöyle yazalım. yirmi beş tane x artı y artı otuz altı tane x. altmış bir tane x olduğu için yirmi beş x buradan, otuz altı x buradan gelecek. Bunun yerine bir bölü x yazalım. Artık bundan sonra işimiz çok kolay. Çünkü bu iki sayının aritmetik ortalamasının geometrik ortalamadan büyük eşit olduğunu biliyoruz. Yani büyük eşit iki tane bu sayıların çarpımı. beş kere altıdan otuz, burası altmış yapacaktır. O halde bu en az altmışa eşit olabilir mi acaba? En azı soruyor bize. Hemen C'yi işaretlemeyeceğiz. Bir de ne yapmamız lazım? Gerçekten bu sayılar birbirine eşit olduğunda mümkün olacaktı bu. Yani yirmi beş x eğer otuz altı x'e eşitse bu mümkün olacak. E ne olur o zaman? X kare yirmi beş bölü otuz altıdan x beş bölü altı olursa, gerçekten şurada da x yerine beş bölü altı yazarsak burası altı bölü beş olacak bir bölü x'ten. Eksi beş bölü altı, yani otuz altı eksi yirmi beş bölü otuz. on bir bölü otuz da y olursa gerçekten altmışa ulaşabiliyoruz. Yani bunu teyit etmeden en az altmış olur dememek lazım. Bunu da not edelim. Peki ikinci yolumuz ne? İkinci yolda türev biliyorsanız türevle çözebilirsiniz. X kare artı xy eşittir bir. Buradan y'yi çektiğimizde bir eksi x kare bölü x gelecektir. Bu da bir bölü x eksi x'tir. Evet. Y'miz bu. Şimdi altmış bir x artı yirmi beş miydi? otuz altı mıydı o? yirmi beş y'ydi. yirmi beş tane bir bölü x eksi x fonksiyonu, yani maksimum, minimum yapmak istediğimiz fonksiyonu en az dediği için e, tek değişkene bağladık. Şimdi bunun türevini alalım. altmış bir artı yirmi beş çarpı bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x kare. Eksi x'in türevi eksi bir. Bunu sıfıra eşitleyen x değerini bulmam gerekiyor. Şuradan altmış geliyor bakın. Şey pardon. otuz altı geliyor. Eşittir yirmi beş bölü x kare. Buradan yine aynı sonuca varmış oluyoruz. X kare yirmi beş bölü otuz altı, yani x'imiz beş bölü altı. Artık x'i yerine koyup y'yi bulup yerine koyduğumuzda altmışı bulacağız. Bu da türev bilenler için türevle bir çözüm olmuş olacak. Tabii ki olimpiyat sınavında türev konvekslik, konkavlık veya artan veya azalanlıkta çok daha fazla kullanılıyor. E, muhtemelen burada onu düşünerek değil, bu A G O eşitsizliğini kullanarak çözmenizi beklemiştir sınav. Evet, bir tahtaya beş, on, on beş, kırka kadar beşer beşer artan sayılar yazılmış. K bir pozitif tam sayı olmak üzere her işlemde tahtadaki sayılardan K tanesi seçiliyormuş ve seçilmiş her bir sayı bir azaltılıyormuş. Bu işlem sonucunda tahtadaki tüm sayıları sıfır yapmak mümkünse K'ya uygun sayı diyelim diyor. Buna göre <coughs> bu sayılardan <coughs> kaç tanesi uygun sayıdır? Evet. Şimdi her seferinde bir azalıyor diyor. Mesela K'yı bir alsak, yani bir sayı seçsek. Bunu beş aşamada sıfırlarım. Bunu beş aşamada sıfırlarım. Çünkü bir tane sayı seçiyorum. on aşamada sıfırlarım. Bunu on beş aşamada, bunu yirmi aşamada, yirmi beş, otuz, otuz beş ve kırk. Yani K eğer bir olursa, Bir de kırmızı seçelim. beş artı on artı on beş nokta nokta kırk. Yani yüz seksen işlem sonucunda hepsini sıfır yapmam mümkün. Yani K eşit bir olabiliyor. Peki. Diyelim ki iki tane seçtik. Şimdi her seçtiğimizde, yani hangisini seçersek seçelim, iki tane. Ben birer azaltacağım için iki çarpı bir azaltmış olacağım. Sonra bir daha seçeceğim. İkinci seçimimde bir eksi iki, iki daha azalacak. Yani eğer ben A tane seçim yaparsam ve K tane sayı seçersem A çarpı K e, A adım sonra diyelim. Bu A tane seçim yaparsam değil, K tane sayı seçersem A tane adım yaparsam. Yani A tane adım derken e, A kere uygulamış olursam işlemi. Burada mesela bir, bir seçtiğimde yüz seksen tane işlem yapmış oldum. A işlem yapmış olsam ve her birinde e, K tane sayı seçsem her birinde, her bir işlemde K azalıyor. E, A tane işlem yazınca A çarpı K adı, e, sonucunda hepsi sıfırlanmış olacak. Peki bu A çarpı K neye eşit olacak? Bu yüz seksene eşit olacak. Neden? Çünkü her birini birer birer azalttığım için toplamda yüz seksen sayısı olduğu için e, bu işlemin sonucunda sıfırlaması için hepsinin A çarpı K'nın yüz seksen olması lazım. Peki bu tahtadaki en büyük sayı kırk. Ben kırktan daha fazla işlem yapamam. kırk adımdan daha fazla. Çünkü kırk adım sonucunda e, yani daha doğrusu kırktan daha az işlem yapamam. O zaman bunu asla ve asla sıfırlayamamış olurum. Her seferinde alsam bile e, en az kırk almalıyım ki o kırkı sıfırlayabileyim. O zaman buradaki A'mız büyük eşit kırk olup yüz seksenin bir bölenidir. Artık yüz seksenin bölenlerini yazarsak yüz seksen, doksan, doksan, altmış, kırk beş, bundan daha küçük olamıyor artık. Çünkü bundan sonra otuz geliyor. Yani A'nın kırktan büyük ya da eşit olduğunu anlayabildik. Yani bir başka deyişle ben buradaki K'ları yüz seksen bölü yüz seksenden bir, yüz seksen bölü doksandan iki, yüz seksen bölü altmıştan üç, yüz seksen bölü kırk beşten dört. Yani K'yı bir, iki, üç, dört seçersem hepsini sıfırlama şansım var. Doğru yanıtımız Denizli. Evet, beş, altı, yedi, sekizi yani dört tane daha soru çözmüş olduk. Ee, eğer anlamadığınız bir şeyler olursa yorumlara anlamadığınız yeri yazarsanız ben de daha fazla açıklayıcı bilgi vermeye çalışırım. Görüşmek üzere.